İl kadın kolları, il gençlik kolları, ilçe başkanlıklarımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Bütün teşkilat olarak mevcut İl Milli Eğitim Müdürü'nü istifaya davet etmek için toplandık. Karamanda 2016 yılında açığa çıkan Ensar Vakfı yurtlarındaki 45 çocuğa cinsel istismar skandalında dönemin İl Milli Eğitim Müdürü olan 508 yıl hapis alan sözde öğretmen Bahram Büyük Türk ile yurtlarda çekilmiş fotoğrafları bulunan hakkında soruşturma açılan Söz konusu olayda görevi ihmal ve kusurdan hakkında soruşturma başlatılan Asım Sultanoğlu tepkilere rağmen Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürlüğü'ne göreve getirilmiştir. Şanlıurfa halkının Karaman'daki tecavüz skandalında ağır ihmal bulunmasından dolayı cezalandırılmak yerine ödül alır gibi Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü getirilen Asım Sultanoğlu'nun atama kararının derhal durdurulmasının talebi görmezden gelinmiştir. Ensar Vakfı'ndaki skandalla isminin anılmasına karşın yargıya karşı korunan Asım Sultanoğlu'na AKP iktidarı vazgeçilmez müdür muamelesi yapmaktadır. Karaman'da Ensar Vakfı'ndaki tecavüz skandalının ardından bakanlık emrine alınarak müfettiş sıfatıyla yoluna devam eden Asım Sultanoğlu'nun Kahramanmaraş'a, Bursa'ya ve Antalya'ya Milli Eğitim Müdürü olarak atanması gündeme gelmiş ancak her üç kentte de vatandaşların sivil toplum örgütlerinin tepkisi üzerine Sultanoğlu amacına ulaşamamıştır. Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü görevine getirilen Asım Sultanoğlu, Şanlıurfa halkının tepkilerini görüp hemen istifa etmesi gerekmektedir. 45 çocuğa yönelik gerçekleştirilen cinsel istismar suçunda adı geçen ve ildeki çocukların aynı zamanda sorumluluğunu üstlenen bir devlet görevlisinin böylesi ağır bir suç karşısında hala aynı görevde devam ettirilmesindeki hukuki gerekçe nedir? Hakkında ciddi ithamlar bulunan Asım Sultanoğlu neden hala devlet göreve devam etmektedir? Şanlıurfa'da istismar suçlusu vakıf ve dernekleri savunan Asım Sultanoğlu gibi milli eğitim müdürü istemiyoruz. Çocuklarımızın emin ellerde olmasını istiyoruz. Bu yüzden Asım Sultanoğlu'nun Şanlıurfa Milli Eğitim Müdürlüğü'ne getirilmesine tepki olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mahmut Tanal oturma eylemi yapmaktadır. Bizler de bugün saat 16.30'da demokrasi nöbeti de burada başlayacağız. Şanlıurfa'da hiçbir çocuğumuzun geçmişi şaibeli bu olan il müdürünü hak etmemektedir. Melit Atama derhal durdur.